Bu videomuzda PUBG Mobile oynuyoruz. Arena savaşına giriyoruz. Hemen geçelim. Giriyoruz. Yes. Hemen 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 şuradan nerede ya? M400. Evet. Bunu alalım.
I need a weapon.
Let's go.
Çabuk. Kar 98 mi bu mu? Mermilere göre bakacağım. 5. Bu daha iyi. Gel. Burada yok. Gel. Gel. Gelsene. Hadi ya. Döndüremedim, döndüremedim. Döndürsene. Aklıma bir şey geldi. Olmayacak ama deneyeceğim ya. Ya sen çok gel. Beni burada görmediler. Ohoy. Ya durun olmaz kardeş. Şunu tak. Kim var başka? Şey nişan alamadım. Alsaydım belki. Hop şöyle. Hadi ya, bayağı canı yedi. Bayağı yedi, bayağı yedi. Gel. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Neredesin? Asla. Arkamda mı? Lan nerede? Allah, görmedim ya, görmedim, görmedim. Dur bir dakika, M4 M24 alacağım. Şunu al. Ne oldu? Şöyle. Oh. Mermisi var ya. Ya siz çabuk ya. Oh. Ya. Kar 98 var. Beni görmez orada. Uf, çok güzel oldu. Şuna mermi aldım. Buna sana şunu takalım. Gelin. Hoppa. Attım oraya bombayı. Oy, 7. 7 ama vuramadım işte sonrasında. Bir dakika şununla şunu değiştirecek ya. Bir an şey oldu. Göremedim. Uzi'yi alsak var ya efsane olur var ya. Tararız adamlar. Burada.
Killing spree for the blue team.
Üf 7. Hadi ya 7. Hayır hayır hayır. Lan adamı göremiyorum. O olmuyor ki, yerinde durmuyor. Lan ben genelde çok iyi oynuyorum. Niye böyleyim ya? Orada. Bırak lan adamlara be. Bir de çok iyiler. O var. Kötü olsa. Abicim. Çekil önümden işte. Adam yok ki, niye vuruyor? Şöyle bir bomba. Üf, herkes orada. O yedi onu.
In the lead.
Adamlar çok iyi oynuyor. Benim suçum değil. Allah Allah Allah. Oradalar. Onlar kör etsem iyi olur. Zık. Kör olurlar mı? Benim oraya geçtiklerimi bilmiyorlar. Hop. Al şunu. Oo, Enderci. Mermi yok. Mermi yok. Mermi yok işte. Mermi yok ya. Ne yapayım?
Reloading.
Şöyle güzel bir mermi alalım. Şu arada mı? Abicim. Gel. Gel. Burada mısın?
And the blue team is in the lead.
Oy, çok iyi yerdesin. Ben seni rahatça alırım. Lan. O adamın ölmesi lazım. Abi adamlar hile açmış ya. O adamın tekli yemesi lazım. Abi önümden çıksaydı var ya, önümden çıksaydı. Öleceksin, öleceksin. Önüne şöyle bir gönder. Orada var.
Enemy down.
Oy 7. 0 can. 0 can. Çabuk. Şunun mermisini de değiştir. Yelek yok. Şu an duymuyor ses falan. Abi. Hayır yapma yapma. Geçtim buraya. Abi yapıştıramıyorum ki adama. Vuramıyorum edemiyorum. Mermi K98'i. M24'ten iyi vuruyor şeyden. Sen oraya pustum abi. Uzi kaç mermisi? 35 mi? Bu daha iyi abi. Öldüm ya. Harbiden gitmeye kadar. Aa, beni görmedi. Allah'ım. Hayır yat. Ya. Ya karakterde bir şey var ya. Adamda bir şeylik var. Öldürdü. Koş koş koş. Attı. Hayır ya. Ben kendime öleceğim bombayı. AVM yok mu ya?
Killing spree for the red team.
O kadar geldim. AVM yok mu?
Be careful. You're losing the game.
Vermiyor musun?
The red team is about to win.
Orada var. Bunları bir kör etsem iyi olur. Kör ettim bazılarını. Çizik ya. Lan kayboldu adam. Ya abi kaymadı ki adam karakter. Çok saçma oyunlar ya. Bazenler böyle saçmalıyor oyun ya. Yere yat yere yat. Çabuk gel lan. Şu an iki kişiyiz ama hiçbir şey beceremiyoruz. Şurada. Aç kafanı. Aha. Oraya. Bir şöyle. Aha, kendi adamımı attım.
Blue team victory.
Yes, win. Allah tara yere.
O adam 16 kişi öldürmüş. 4 tane asist yapmış. Bir el daha atalım mı? Atalım bence, atalım. Bence bir el daha atalım. Hadi girelim. Yeah. Oo, adamlar güçlü. Evet, korktum. Korktum, bayağı korktum. <coughs> Bayağı korktum. 75'lik var. Adamlarda 78'lik var şurada. Girdik. Bir dakika. Ben de iki şey çıkmadım ya. Yine bir şeyler almıştım. Oy. Hadi bakayım.
Match. Let's go.
Hadi bakalım. Hadi. Nerede? Ya çık abicim. M400 nerede? Heh. Ya çok ya. Oy oy oy. Yiyeceğim oğlum seni.
The blue team has scored for the first time.
Bir dakika, ne oluyor? Oyun sekiyor oğlum. Abi oha, bizimkiler oğlum fightlıyor lan. Direkt çıkıyorlar. Ben de geliyorum yanınıza. Ben de oynuyorum. Gel. Oha, adamlar benim için değil. Ben oynamasaydım keşke bu eli. Benim için değiller. Beni armut gibi yerler. Uzi'yi alsak ne yapar acaba ya? Uzi'yi alalım mı? Alalım mı Uzi'yi?
Killing spree for the red team.
Kar 98'lik yer yok. Şimdilik yok. Haydi. Hayır. Karşıda. Mermi değişti. Şurada mısın? Vurdum ama. Vurdum ama. Haksızlık. Bana ne, bana ne? Hakkımı istiyorum, bana ne? Hangisi vurdu lan öyle? Yuh. O vurdum ha, ben de öldüm. Koş. Koş. Koş lan.
Reloading.
Şöyle.
Uf, bayağı iyiydi var ya. Gıcık bir de canı var. Küçücük bir canı var. Oo, 400. Mermim bol olsun inşallah.
Killing spree for the blue team.
Maşallah. Alacağım ya, ne yapayım. He, alacak, mecbur alacağız.
The blue team is in the lead.
400 tane, oh, onun da mermisini aldık.
The blue team is unstoppable.
Yat yat. Neredeler? Bir adamlar. Oha, hadi. Oy. Yere yattı adam. Ben buradayken. Aa, arkada varmış, ben o arkayı görmedim. Arkayı görmedim. Onu görmedim. O biraz şüpheli gibi. Şüphelendim yani. Oh! Allah! Tüh. Şeyi göremedim top. Ya top diyorum ya. Patladı. Nereye patladı? Bomba çektim. Şuradan.
Killing spree for the red team.
Gel sonra oradan mı? Değil. Tamam. Olmasını da çok istemiyorum zaten. Çabuk gel şu yeleği al. Aa. Alana kadar zaten yelek bitti. Baksana yelek bitti yani. Gel buraya. Gel gel. Gel buraya diyorum ama. Baksana adam yok diyor.
The blue team is about to win.
Baksana adamlar çok hızlı, çok hızlı. Bir de ben daha elime göre alıştırmadığım için. Alıştırsam var ya, yargı dağıtırım yargı. Bu da benim kötü oynamış halim. Bir de hastayım ya. Çok iyi oynayamam. Ohoy. Giderken şey değiştirdim. Hop, şu bombayı ısıtalım. Isıtalım. Isıtalım. Gönderelim. Hadi bakalım. O atlamız 16. Bu videoda bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Buradan ben niye bunu almadım ya? Uf, neyse. Bu videoda bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.